Hepinize günaydın. Bugün arkadaşlarla mangala gidiyoruz. Şimdi makyajımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Zaten az bir şey kaldı. Ruj süreceğim. Hayat bir tek bana zor. Gerçekten bakın. Şu sıralar her şey o kadar fazla üstüme geliyor ki size anlatamam. Artık bıktım. Bunu kullanacağız şimdi uçlarına. Gerçekten hayat zor yani. Bir tek bana herhalde. <laughs> Bir de babama zor. Eskiden bir neden zordu ama o kişi hayatımda artık değil. Sanki çok da umurumuzdaymış gibi anlatıyorum ama içimi dökmem lazım. Bu arada saçımı ne yaptım biliyor musunuz? Normalde daha kıvırcıktı. Ördüm, açtım. Öyle bir şey. Konuşamıyorum zaten bağıra bağıra. Ay ben babamın babalar günü. Hayat yavaş yavaş zor yüzünü bana göstermeye başladı. Oh. Güneş kremi sürmeyi unuttum. Hepsinden nefret ediyorum ya. Hayatımı mahveden herkesten nefret ediyorum. O yüzden yani bu videoları çekip editliyorum. Ne alaka? Şizofreni oldum iyice gerçekten. Ama benim en sevdiğim meyve karpuz. Deodorantı sıkalım. Oh, mis gibi kokuyor. Saç uçlarım vanilyamsı kokuyor.
Hı.
Bir bak aynaya falan. Kameraya bak. Babalar günü kutlu olsun babacığım.
Sağ ol kızım, Allah razı olsun bakayım.
Tamam.
Canım kızım benim. Aferin sana. Canım.
Baba saçım makyajım bozdun ya.
Hadi paylaş kahveyi.
Tamam. Video 8 dakika. Ne? Şimdi size bana verilen çantayı yani çanta göstereceğim. Bu. Bunda ne var biliyor musunuz? Ay çok ağır, ben bunu nasıl taşıyacağım?
Ayağımı düşürüyordum. Kola, ayran, fuiste hepsi 2,5 litrelik falan herhalde. Kola 2,5 litre, diğerlerini bilmiyorum. Sonra domates, soğan. Ben asla soğan nefret ediyorum. Erdoğan'a vereceğiz, elma gibi yiyecek o. Salatalık. Sonra power bank, şarj aletleri, parfümden, deodorant falan da koyacağım birazdan. Öyle yani. Böyle yani. Her şeyi bana verdiler, tamam mı? Batu kankam inşallah bunların hepsini taşır. Çok taşıyabileceğim.
Batu kankam taşıyacak.
<sighs> Çok ağır abi. Arkadaşlar şimdi Batu kankam geldi. Hadi bir gel ya.
Geleyim de
Gel. Batu kankam geldi. Erdoğanlar falan Ornaz'daymış. Meryem'i alacağız. Oradan da geçeceğiz bakalım. Ay Meryem gel hadi.
Dur kalkülüm düzelteyim.
Arkadaşlar şimdi Meryem'i almaya geldik. Burada LGS varmış.
Çok kalabalık.
Çok.
Allah düşüyordum ha.
Anam. Anam aşk olan şuna bakın.
Erdoğan. Biz burada bekliyoruz da benim önce yanlış bekletiyorlar ya.
370'in 4 dakikası var. 370'in 4 dakikası var.
4 dakikası varsa kalk.
370'in 4 dakikası. Çok kötü. Çok güzel.
Arkadaşlar başka Alaçatı otobüsü.
Yani şey olmazsa oradan çıkaramazsam arabayı.
Çok sıcak, çok.
Canlı konum az.
Aşkolar geldik şimdi. <sighs> O kadar yorulduk ki.
Ne?
Benim eski sevgilim burada, ben şimdi. Onu görmeden nasıl yapacağım?
Olmaz abi.
Neyse.
Tamam mı?
Öyle gidiyoruz işte.
Biliyor musun?
Erdoğan aradı. Konum istiyoruz.
Tam arabaların girdiği yerdeyim zaten.
Abi. Meryem nereye gidiyor?
Nasıl ben bunu yukarı kadar taşıyacağım mı?
<laughs>
Kaç metre?
Kaç. Ay bu taşlar üzerimize düşse ölürüz ha.
Erkek kardeşim. Bilerek mi seçtin?
Eyvah, bilerek seçtim.
He?
Arkadaşlar geldik. Batuhan'ı birazdan burada fotoğraf çekeceğiz. <laughs> Batuhan yüklerinden kurtuldu.
<laughs> Bak fotoğraf.
Batu fotoğraf. <laughs> Koş. Al ver kalk al.
Hayır çok yorgun oğlum. Çok yorgun. Bak silersin.
Şimdi gidiyoruz. Erdoğan'ların yanına. Onları takip ediyoruz. Çok yoruldum. Meryem'in çantasını ben niye taşıyorum abi?
Yorgun.
<laughs> Meryem'in çantasını niye taşıyorum?
Hastayım çünkü. Hastayım ve çok yorgun ve zorla geldim.
Evet.
Erkan beni çıplak tavuklarla dövmesin diye geldi.
<laughs> Abi.
Kanlı tavuklar.
Umarım ex falan görmem. Ex görmem.
Al şunu fakir köpek.
Falan geleceğim ben.
Git Erdoğan. Senin depolamaların yok değil mi ezik?
Aldım.
Arkadaşlar şimdi geldik.
İnternet neden çekmiyor?
Biz bir kısmını yaparız, yeriz. Sarı kulak gelince gerisi.
Hayır abi ayıp olur.
Gerçekten. Ya gelseydim sen zamanında. Biz geldik zamanında.
Kes sesini. Mangalı 12.30'da yakıyoruz.
Ama
E ne yapacağız? 12.30'a kadar. Düzeldim ya.
Bak mı kayacağım?
Hayır ayakta. Ya sen bizi ne sanıyorsun ya?
O zaman sen yukarı git, ben kaykayı süreyim. Düşerse düşerse ben.
Yok on düşmem ben.
Yalnız burada duracak yerim yok biliyorsun değil mi?
Ayağını durdurursun onu.
Ben
Arkadaşlar şimdi Erdoğan'la kaykay kaymaya gidiyoruz.
ayakta durdurmayı bilmiyorum.
Ayağını yere koyuyorsun. Bitiyor abi ya veya zıplayacaksın yani.
Zıplarım, kaykayı kim tutacak?
Kaykay artık Allah'a <laughs> emanet oluyor. Her taraf çimen olduğu için bir şey olmaz.
Bak birinin
Ha bak şunlar şey durdurur.
bacağına gelirse.
Gelmez. Dur kendimi çekeceğim.
Hadi sen kay.
Şimdi gidiyoruz kaykay kayacağız.
Limonu bir yağlamışım.
Yanımızda
Düzelt onu.
Erdoğan var.
Sen de. Tamam hadi buradan. İlk sen.
Niye ilk ben ya?
Ben çünkü durmayı bilmiyorum.
Ay düşüyor. Düşüyor. Gerizekalı ya.
çekti mi Batı? Batı mı çekti? Hayır ya.
Hadi Meryem.
Nasıl bir şans ya bu?
Allah'ım inşallah olmaz ya. Siktir. Sıra kazan hadi artık.
Sal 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 sal.
Oh be.
Ya K'yi çekti ne o?
Evet o işte Erdoğan patlasın.
Hadi bye inanırız.
Hadi belki kazan artık.
Bak.
Oh be.
Papaz patladı.
Şimdi Ornaz Vadisi'ne gelmişken sizi bir Ornaz'ı gezdirmek istedik arkadaşlar. Şimdi burası piknik alanımız. Buradan şimdi köprüden geçeceğiz. Fıtı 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 fıtı.
Aha bu şarkıyı koydular. Hızlı.
Evet. Fıtı fıtı fıtı. Meryem çok güzel.
Evet. Buraya çekip Instagram story'si olarak atmalısın bence.
Bir de daha suyu yeni yeni koyuyorlar.
Evet. Biraz daha çekeriz.
Daha güzel olur.
Biraz daha çekelim.
Böyle aşkolar.
Köprüde fotoğrafını çekeyim seni.
Hayır.
Hayır böyle arkan dönük fotoğraf.
No. Böyle inince böyle bir yerle karşılaşıyorsunuz.
Batıyor. Batıyor.
Batıyor Ornaz kalbine çekeceğiz.
Allah'ım.
Böyle gelin birazcık daha yukarılara doğru çıkalım bakalım. Gidiyoruz. Ay kamerayı ayarlayamadım. Gidiyoruz, yürüyoruz. Hah. Yürü yürü bitmiyor yol. Gerçekten. Erdoğanlar da tavukların falan başına geçtiler. Ay düşüyordum. Biz de yürümeye devam ediyoruz. Buraya izci şarkısı koyacağım. Tamam mı? Gel. Şöyle yürürken çekelim. Dur.
Baya belli oluyor yürüdüğümüz. Ha, acayip belli oluyor, anlatamam sana.
Dur. Tamam şimdi. Arkadaşlar yorulduk, tamam mı?
Yolumuz.
Yorulduk. O yüzden geri dönüyoruz. <laughs> Az önce dedik ki yukarı çıkalım da yukarıda da hiçbir şey yok gibi gözüküyor. Ki o kadar da yürüyemem yani. Çok yoruldum. Şimdi geri dönüyoruz. Öyle.
Oluyor.
Çekebilir miyim sana?
Çekemezsin. Benim çünkü onlar.
Sana ne?
Oğlum bunu yağlamayı unutma.
O ama oğlum yanıyor lan, niye çevirmiyorsun? Of be, çok güzel. Miray çek.
Tamam, içi
<laughs>
Biraz daha koysaydın ya.
pişmedi inşallah.
Salata adam gibi nasıl yapılır onu
Bunların üstüne koy.
Ne?
izliyorsunuz.
Tabağı bunların üstüne koy bence.
Izgarayı
Tamam mı?
İnsan bir açmaya gelir en azından.
koyacağım ya.
Mangal salatası nasıl yapılır izliyorsunuz.
O çocuğun elindeki şapka mı? Ekmek alıp gelmiş galiba.
Bakın arkadaşlar böyle
Ya
Bıçak şunu.
Susun kardeşim.
vallahi.
Ya videodayım ya bir
Hayır yok bize.
Ne yapıyormuş ki yapacak, susun artık.
Evet
Ya Miray öyle bıçak.
Düzgün kes kanka, burası tutulur onu.
arkadaşlar böyle doğruyorsun. Dokunamam ya.
Niye? Elini yıkarsın şurada musluk.
Sevmiyorum ıslak şeyleri.
Ya tutman lazım, patatesi ezeceksin.
Lan tabağı keseceğim.
<laughs> Ya öyle ki.
Böyle arkadaşlar böyle doğrayın.
Allah Allah.
Şimdi
Kim arıyor?
Hepsini doğru sen.
Bak baksana.
Daha sarı kulaklı gelecek ya.
Sarı kulak. Aç.
Ben onu karşılamaya giderim.
Hoparlöre. Tüm dedi borcu battı.
oha.
Miray gel artık. Bak sen benim yanıma gel.
Ne? Arkadaşlar her şey hazır. Etimiz var. Erdoğan'ın kardeşi var.
Batu yerken çekeceğim.
Ana Erdoğan nerede diyorum?
Kim kimi arıyor?
Arkadaşlar şimdi bir el daha papaz kaşlanıyoruz.
Yani sonra geldi etimiz.
Yanımızda sarı kulak var.
Yo Miray'ı o kadar dönmemiştir herhalde.
Hayır sonra.
İsmail var.
Şansım var ya hiç şeyde.
Gidiyoruz.
Batu sen gidiyor musun? Bir tane var, bir tane.
İsmail bizi sevdin mi?
Evet.
Öyle mi?
Direkt benim motordan.
Aynı Erdoğan'sın tipli. Bir gün utanır diyemem, ne olur geri dön, geri dön, geri dön. Ne olur geri dön. That's my type.